Çınar. Oğlum senin haberin var mıydı? Yani dedenin böyle bir şey yapacağını biliyor muydun?
Bilsem izin vermezdim ki.
Ya Merdan dede koca adam. Yapmıştır kendine göre bir hesap kitap yani. Adam resmen kendini feda etti ya. Vallahi çok büyük hareket ha. Başkası yapmaz. Ya tamam üzücü yani bir yandan ama yani elimizden de bir şey gelmez ki.
Bununla nasıl devam edeceğiz baba? Üstüne mi yatacağız yani?
Tabii ki yatacağız kızım. Üstüne yatacağız. Sen gerçek ortaya çıkarsa başına neler gelir sanıyorsun ya?
Parla. Parla. Bak hepimizin canı çok yanıyor. Ama baban haklı. Elimizden hiçbir şey gelmiyor ki. Ya bak dünyanın en iyi insanlar listesi arasında Merdan the best. Ama elimizden gerçekten hiçbir şey gelmiyor. Şu an yapabileceğimiz tek bir şey var. O da Ceylin ablanın onu en az cezayla yırttırması. Başka da hiç.
Ama o hasta. Ölüyor. İnsafsız mıyız biz?
Hah. İyi misin? Neredesin? Sana bakıyorum, yoksun.
Ah. Ilgaz dizlerimin bağı çözülüyor sanki. Sana yaşadığım acıyı anlatamam. Böyle sanki nefesim kesiliyor şu an.
Çok sevdin onu.
Çok.
Böyle kaybetmek de yaralıyor. Keşke doğruyu söyleselerdi. O zaman belki bir yol bulurduk. Hepsini kurtarmak için bir şansımız olurdu. Elimizden aldılar.
İnsan bazen doğruyu söyleyemez ki.
Söyler. Yalan söylemekten daha kolay, emin ol. Kaybetmekten korkmayanlar sadece yalan söyler Ceylin.
Hadi.
Ilgaz denen hasta. Çok az ömrü kalmış.
Ne hastası? Ne demek bu ya? Ne demek hasta?
Demin söyledi.
Doğru söylediğine emin miyiz?
Niye yalan söylesin ki bu konuda?
Ya söyler Ceylin daha önce yapmadığı şey mi?
Hayır, ben eve gideceğim. Ben eve gideceğim, eve gideceğim. Rapor falan bakarım, ne bileyim ispatlarım yani hasta olduğunu. Olmadı A T K'ye sevk edip uzman heyet görüşü falan isterim. Ev hapsine çeviririz. Yani orada ölmesine izin mi vereceğiz Ilgaz?
Bir sürü iyi ceza avukatı var. İyi bir meslektaşımıza teslim ederiz işi. Ben böyle yıpranmanı senin, paralanmanı istemiyorum, tamam mı? Ne dedem için, ne bir başkası için.
Hayır. Bizzat ben savunacağım onu.